Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları, öğretmenler ses olacak Anadolu masalları, çocuklarla buluşacak Anadolu masalları, hayallere kapılacak, kelimeler kanat çırpar Anadolu masalları, Anadolu masalları, kültürümde izler taşır, yeniden yetmişe.
Hayırlı akşamlar Mecit Kavan İmam Hatip Ortaokulu ailesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sormuşlar en hayırlı kimse kimdir diye. Ömrü uzun, hayırlı amelleri çok olandır demiş. İnşallah hepimizin ömrü uzun, hayırlı amelleri çok olsun. Allah hayırlı uzun ömürler versin hepimize. Yaşlılar Haftası münasebetiyle bugünkü masalımıza başlayalım. Dırıltıydı, mırıltıydı. Damdan fincan düştü, kırıldıydı. Kulpu kırık, kenarı kırık fincan. Dedemin dedesinin dedesinin dedesinden kalma. Ahım şahım fincan. Ah ah, bugün ne cezveyi kaynatabildim, ne kahveyi höpürtebildim. Geldim köşeme masalımı söylemeye. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eski bir zamanda bir hükümdar varmış. Bu hükümdar güzel ülkesini yönetirken iyi birisiymiş aslında ama danışmadan, kimseye sormadan bir karar vermek istemiş. Demiş ki 70 yaş üstü çok yaşlandım, ülkeme hiçbir faydası yok, onları ülkemden sürmem lazım demiş ve bir ferman çıkartmış. Fermanla beraber bütün 70 yaş üstü yaşlıları ülkesinden sürgün etmiş. Bir genç delikanlı bu kararı içine sindirememiş, babacığını kimseye vermek istememiş, göndermemiş. Anacığı da yokmuş zaten. Babacığım demiş, gel ben seni saklayayım. Kimse bilmesin, benim yanımda kal. Ben her gün işime giderim, eve gelirim, sana bakarım. Günlerimizi böyle geçirelim. Ne yapalım demiş babası. Olur. Delikanlı her gün evine, işine giderken bir gün nehrin kenarında hükümdarı ve vezirlerini görmüş. Çok şaşırmış çünkü çok kalabalık bir an, çok kalabalık, telaşlı bir şey. Yaklaşmış ve onlara sormuş. Ne yapıyorsunuz demiş burada, ne yapıyorsunuz? Hükümdar ve vezirleri suyun içinde habire bir şeyler arıyorlarmış. Bir şey çıkartmaya çalışıyorlarmış. Oradan birisi demiş ki nehrin içinde çok kıymetli bir mücevher var. Onu çıkartmaya çalışıyorlar. Tam alacakları sırada kayboluyor.
Delikanlı babasının yanına gitmiş. Babacığım demiş. Bugün demiş çok değişik bir şey gördüm. Vezir ve hükümdar hepsi nehrin kenarına gelmişler. Mücevher arıyorlar ama ellerine aldıklarında kaybediyorlar. Babası gülmüş. Evladım demiş. Nehirde değildir ki o. Tepededir tepede. Nasıl ya demiş, nasıl tepede? Kesin demiş orada büyük bir ağaç var. Ve bir kuş oraya yuva yaptı. Yuvasına da o mücevheri taşıdı. Gördükleri o mücevherin ışıltısı. Aslında o mücevher çok daha güzel, çok daha kıymetli. Yarın git bunu böyle söyle demiş. Ertesi gün gitmiş gerçekten vezir ve hükümdar yine o kıymetli mücevheri nehrin kenarında arıyorlar. Efendim demiş, söz istemiş. Aradığınız demiş nehirde değil, ağaçta büyük bir ihtimalle. Bir kuş yuvasında olmalı. Bunu duyan hükümdar hemen bir merdiven istetmiş. Ağaca çıkmaya başlamışlar. Evlat demiş ki delikanlı, efendim demiş babam beni özellikle tembihledi. Bu kuş yuvasına aman zarar vermeyin. Kuşların yumurtası varsa kırmayın. Kuşların yavruları varsa hiç ürkütmeyin dedi. Gitmişler, usulca bir bakmışlar gerçekten yuvanın içinde çok kıymetli bir mücevher almışlar. Hükümdarın ellerine bırakmışlar. Hükümdar çok sevinmiş. Mücevheri aldığına sevinmiş. Bir de demiş ki bu delikanlı çok akıllı. Başlamış delikanlıyı övmeye. Vezirler durur mu hiç? Hiç tanımadıkları, hiç görmedikleri, ilk defa karşılaştıkları bu gencin bu kadar çok övülmesini içlerine sindirememişler. Hükümdara dönüp efendim belki de bu kadar zeki değil, belki bu kadar akıllı değil, bir soru daha soralım demiş. Hükümdar da kabul etmiş. Delikanlı birden şaşırmış. Demiş bana ne soracaksınız? Yarın demiş bir sınavın daha var. Karşıdan iki tane aygır gelecek. Sen uzaktan şöyle bir bakacaksın. O aygırlardan hangisi genç, hangisi yaşlı bize söyleyeceksin. Genç hemen soluğu babasının yanında almış. Suratı asık, morali bozuk. Babası sormuş. Ne oldu demiş yavrucuğum. Bulamadınız mı mücevheri? Yok baba demiş, buldum bulmasına da. Hükümdar beni bir övdü, bir övdü. Vezirler buna kızdı. Bana yarın bir soru daha soracaklarmış. Neymiş soruları? Ben bilemem ki baba demiş. İki tane aygır gelecekmiş karşıma. Ne dişlerine bakacağım, ne bacaklarına bakacağım. Uzaktan şöyle bir bakacağım ve ben diyeceğim ki şu gençtir, şu da yaşlıdır. Nereden bileyim? Babası gülmüş. <laughs> Evladım demiş, bunu da bilemeyecek ne var? Tozu dumana kata kata gelen gençtir. Boynunu şöyle eğip de gence yol veren de yaşlıdır.
Ertesi sabah olmuş, delikanlı soru sorulacak yere gitmiş. Aygırları salmışlar, dedikleri gibi genç olan tozu dumana kata kata gelmiş. Yaşlı olan da boynunu şöyle eğmiş, genç olana yol vermiş. Demiş genç hızlı gelen, arkada kalan da yaşlı. Vezirler demiş ki bu çok kolay bir soru oldu. Bunu gören herkes bilirdi. Yarın bir soru daha soralım. Hükümdar bu tatlı rekabete biraz da eğlenmiş. Tamam demiş, yarın da bir soru sorun. İki tane demiş vezirlerden birisi. İki tane ağacı keseceğiz. Çok güzel temizleyeceğiz. Yontacağız. Başlarından keseceğiz eşit şekilde. Senin eline vereceğiz. Sen diyeceksin ki bu başıdır, bu da dip tarafı. Delikanlı şaşırmış. Nereden bilsinmiş? Ağacın, yontulmuş ağacın başı neresi, dibi neresi? Yine soluğu babasından almış. Babası da demiş ki bilemedin mi demiş. Yok babacığım demiş. Aygırları bildim. De bu sefer yine bir soru soracaklarmış bana. Ama hiç onu bileceğimi bilmiyorum. Neymiş soru demiş babası. İki tane yontulmuş ağaç gelecekmiş. İkisi de aynı eşitlikte. İkisinin de uçları kesilmiş. Ben onlara bakacakmışım. Ucu bu, dibi bu diyecekmişim. Babası gülmüş. Getirsinler sana ağaçları. Sen de onları hafifçe suya bırak. Baş olan hafif yukarıda kalır, dip olan hafifçe suya batar. Bunu duyan bizim delikanlı ah demiş, babasının ellerine sarılmış, hürmetle babacığını öpmüş. Babacığım demiş, sen ne kadar tecrübelisin. Neyse efendim, lafı uzatmayalım. Sabah olmuş, delikanlı gene imtihan olacağı yere gitmiş. Gerçekten dedikleri gibi iki tane aynı eşitlikte ağacı yontmuşlar, temizlemişler, kesmişler, delikanlının eline vermişler. Haydi demişler, bul bakalım başı neresi, dibi neresi? Delikanlı demiş ki durun demiş, şunları bir suya koyayım hele. Suya güzelce, yumuşak bir şekilde bırakmış. Babasının dediği gibi ağaçlardan bir tanesi hafifçe sudan yükselmiş. Bir tanesi de hafifçe suya dalmış. Demiş ki bu başıdır, bu da dibi. Padişah çok şaşırmış. Sen demiş bunları nereden bilirsin? Kendim bilirim efendim demiş. Yok yok demiş, bu yaşta, bu genç yaşta bunların hepsini sen bilemezsin. Ya bunu güzellikle söylersin ya da ben sana söyletmesini bilirim. Delikanlı yine babasını düşünmüş. Söylemezse, ya babasından uzaklaştırılırsa, babasının yerinde kimse bilmiyormuş ki, kim bakacak babasına?
Boynunu bükmüş, efendim demiş, hünkârım, ben kızmazsanız söyleyeyim, bütün bunları babamdan öğrendim. Siz 70 yaş üstünü sürgüne gönderdiniz ama ben babamı gönderemedim. İşte o anda padişah anlamış hatasını. Ülkesindeki aslında bereketin, tecrübenin ihtiyarlardan olduğunu. Ah demiş, ben yanlış yaptım. Hemen ferman verin, ülkemdeki bütün yaşlıların tecrübelerine ihtiyacım var. Toplayın, hepsi geri gelsin. Hepsi geri gelmiş. Ama o yaşlıların da gönlünü almak lazımmış. Nasıl mı almış? Delikanlının babasını başvezir yaparak. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyip anlayana, üçüncüsü de hatalarından ders çıkartıp yoluna bakanlara. Hayırlı akşamlar.